Peki hocam merhaba.
Merhaba.
Bize Peker Gayrimenkul değerlendirebilir misiniz?
Peker Gayrimenkul temeline baktığımız zaman ve rasyosuna çok pahalı bir hisse senedi değil. Aslında uygun bir hisse senedi de değil. Yakın zaman içerisinde bölündü. Bölündükten sonra sert aşağı ve yukarı yaptı. Hem tekniğini anlatacağız değerli yatırımcılara. Şöyle rasyosunu arkadaşlarımıza gösterirsek 1000.717 milyar lotu var. Neredeyse 2 milyar lotu var. %68 dolaşımdaki payı. Defter değeri 1.27'de. Hisse başı karı 0,04 kuruş. FK'mız 35'te. Net karı 105.8'lerde. Bugün de %2 kapattığını görüyoruz. Yine bilançosunu hemen şurada arkadaşlarımıza gösterelim. Bilançosunun 105 milyon TL kar açıkladığını görüyoruz. Geçen senenin aynı dönemine oranla %93 oranında bilançoda kar azalması var. Öz kaynaklarının %11'ini yemiş gözüküyor. Özellikle de kısa vade borcu %25, uzun vadede %33. Özellikle öz kaynak aşağı inmiş %50'nin altında. Öz kaynak karlılığı da 2024 yılı boyunca düştüğünü görüyoruz. Bunlar temel kısımları. Baktığımız zaman da şurada hemen ekranımızda tekniği var. Özellikle teknik olarak 1.90'ları zorlayabilir. Önümüzdeki günlerde paralel kanal formasyonu var. Fiyatımızın 1.25 üzerinde kalması şartıyla şu paralel kanal direncini deneyebiliriz. Teknik olarak hisse senedi çok ucuz değil, çok pahalı değil. Gidebilir yani bir 40 kuruş daha yukarı gidebilir ama yatırımcının dikkatli olması lazım. Daha iyi hisse senetleri var mı? Var. Boğa piyasasında bu hisse senedinin gidebileceği alanı 4,5 TL olarak gözükmekte. Rica ederim, yatırım tavsiyesi değil.
Teşekkürler hocam.